İlk Türkçe, hani ilk, ilk sıfır Türkçe videoma hoş geldiniz. Bugün inşaat videosu çektim. Hani size için inşaat videosu çekeceğim. Bu asfaltı gördüğünüz gibi yarısını kazdık, su ve gaz döşedik içine. Burada görebildiğiniz gibi su ve gaz var. Su ve gaz döşedik. Ee, şimdi asfaltı yeni yapacağız. Yolu e, eski asfaltı komple çıkartacağız. Altına otuz beş santim aşağı ineceğiz. Ee, on beş santime kadar lava dolduracağız. Lava dediğimiz şu çakıl taşlardan dolduracağız. Sonra e, işte üstüne asfalt gelecek. Ondan önce hazırlığı yapıyoruz. Üst, altına e, şey taşlar çıkıyor, onları e, ayıklıyoruz. Bunlar oturtulacak oraya. Bunun üstü işte V yazıyor su için. Wasser demek yani Almanca'da. G yazıyor işte ga-, e, gaz yazıyor. Gaz için işte. Öyle dediğim gibi e, su, şimdi şunları oturtturalım. Sonra devam ederiz. Sizi ayıklamaya e, hızlı aç çekimde çekerim. Sonra asfalt nasıl çıkarıyor onları çekerim. Onları orada görüşürüz. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Geçelim video. İşte arkadaşlar şu anda taşları eliyor. Gördüğünüz gibi ekskavatör bu. E Z yirmi sekiz. Delikleri var kürekte, görebiliyorsunuz. Ayıklıyor. Şurada gördüğünüz gibi dört tane oturtturdum. Burada da surun ve gaz renklerini görebiliyorsunuz. Kırmızı o beyaz noktalı olanlar, yani biz telekom diyoruz. Telefon yani şey kabloları. Kalın siyahlar da elektrik kabloları. Orada da duvara giriyorlar, görüyorsunuz. Şurayı kazalım, bitirelim. Şu asfaltta çıkartalım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Asfaltın bunlar. Böyle kırmızı tuğlalar. Eski İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma yıkıp yollardan sermişler. Onları temizleyip dökmeye gireceğiz. Sonra as oradan buradan çıkan asfaltı. Ee, şu kum var orada, görüyor musunuz? Kumun arkasında göreceğiz. Biraz sonra görecek. Videonun başına kalın. Biraz sonra başlayacak. Saçlarım bayağı kötü olmuş ha. Bak biraz sonra başlayacağız. Yaşlı kadınlar bekliyormuşlar. Çeksinler de çıkayım bari. Şimdi arkadaşlar döküyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Hadi bismillah.
El freni indirek. Ya Allah. Ah. Arka fren. Heh. Arka vitesi taktık. Yavaş yavaş iniyoruz aşağı. Şimdi tam sol. Hoppa. Kolu birazcık kaldırak. Şimdi biraz indirek. Çünkü yukarıdayken manevra yapmak çok kötü. Direkt yuvarlanabiliyorsun. Ön vitesi takalım. Buradan bu arada vitesler bu arka vites. Şimdi dökme anını görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi kırmızı kamera dökeceğiz. Ben şimdi bunu düzleştireyim böyle. Bir elle şimdi kaldırmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi giderken bir de kaldırabiliyorum bunu. Biraz yamuk oldu. Bu tarafa biraz kaldırayım. Bir dakika, şu elle ben artık böyle yapayım. Bir elle çok zor. Sokağa yine girip döktük şu anda. Sokağa yine girip bir e, asfalt yükleyeceğiz. Şuradan eldivenlerimi alayım. <clears throat> Gördüğünüz gibi asfalt yükledi bu. Bu arada babam burada işte baganın içinde, yani ekskavatörün içinde. Babamla birlikte firmada çalışıyoruz işte. Yani bizim firmamızda. Bu işte bizim firmamız, böyle işler yapıyoruz işte. Gördüğünüz gibi şuraya sokağa kazdık. Ekskavatör içinde. Bütün asfalt kaldırıp gideceğiz. Arkadaşlar, ha, arkadaşlar son durum. Gördüğünüz gibi kazdık. Şunları oturtmuştuk demiştik. Şuraya kadar kazdık. Gördüğünüz gibi ekskavatörle kazdık. Şimdi şu delik olan yerleri, şurası delikti. Şu çukuru döveceğiz. Burayı döveceğiz. Şurayı döveceğiz. Şu şeylerin olduğu yer. Yani şuradan komple şuraya kadar dövülecek. Bir de bu çukur dövülecek. Ee, dövmeyi şu makine yapacağız. Markası Bomag B T altmış beş. Ek ökoloji yazıyor, yani öko ekonomiymiş mi bu, az harcıyormuş.
Böyle çalışıyor. Sıfırda dört saat sürdük. dört saat kullandık. Kulaklık gerekiyor. Yani açalım bakalım bir. Ona getiriyoruz burada. Burada start diyor. Start'a birazcık öne alıyoruz. Çok fazla değil. Sonra burada çitle var. O çitleyi çekiyoruz. Çektik çitleyi. Sonra çekiyoruz. Normalde direkt çalışması lazım. Bir yerden çekmeye çalışayım. Çekebiliyorsan. Bir, iki, üç. Çalıştı. Şimdi bu gaz vanayı kapatmadan ikisi aynı anda yapmam lazım. Bunu kapatıp bunu hemen kapatamam yoksa direkt vurmaya başlıyor. İşte bu çalıştıkça bu alttaki dört köşe yere vurup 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 bunu işte dövüyor toprağa. Dövmemin sebebi bu toprak doldurduk yeni. Yani ne diyiliyor? Daha şey değil yani. Sert değil. Toprak yumuşak. Su olunca çökme yapıyor. O çökme yapmaması için biz dövüyoruz. İçine su girmiyor yani çökmüyor. Ondan dolayı dövüyoruz. Şimdi dövelim bakalım. Sonra nasıl olacak hep beraber bakarız. Hızlı çekim yaparım. Evet arkadaşlar. Şey geldi. Çakıl geldi. Bu çakılı altına sereceğiz. Bakınız. Bu çakıl. Adı Almanca'da Schotter. Onu altına sereceğiz. Şimdi bu e, kepçenin babam alacak bunu bu tarafa getirecek. Onun altına sereceğiz. İşte siz de ona bakın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gör evet arkadaşlar görülüyor mu bilmiyorum da. Şöyle çakılı serptik. Ee, kepçeyi aşağı götüreceğim. Şimdi bugünlük bitiyor iş. Ee, aynen. Saat dört oldu bile. İşi bitiriyoruz. Paydos bugün bugünlük. Yarın devam. Asfalt atınca size yeni video atarım. Haftaya Airsoft video geliyor. Bir tane e, Airsoft oynayacağız işte. Size gösteririm ne olduğunu. Türkçe video çekerim. Şimdi bu kadar. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek